Vlad Dracula'nın yani Kazıklı Voyvoda'nın Fatih Sultan Mehmet'in kan kardeşi olduğunu biliyor muydunuz? Peki ya çocukluk arkadaşı olduklarını? Dünya tarihinde insanları Vlad Dracula'dan daha fazla korkutan çok az şey vardır. Gelmiş geçmiş en zalim insan olarak da tanınan Dracula, günümüzdeki vampir olgusuna ilham kaynağı olmuştur. Gerçek adı Vlad Tepeş olan Dracula, zaman içerisinde birçok isimle anılmıştır. İkinci Vlad, Kazıklı Voyvoda, Kont Drakula. Sultan ikinci. Murat, Eflak Boğdan'ı aldıktan sonra bu ülkenin başına geçirebileceği bir lider aramaya başladı. Bu iş için de bulduğu en iyi aday Küçük Prens üçüncü Vlad yani Vlad Dracula olmuştu. Fakat henüz yaşı çok küçük olan Vlad önce sıkı bir eğitime tabi tutulmalıydı. Bu sebeple Vlad Osmanlı başkenti Edirne'ye getirildi ve burada özel bir eğitimden geçirildi. İkinci Murat bu eğitim esnasında Vlad'ın yanına bir de arkadaş vermişti. Bu arkadaş oğlu Mehmet'ti. Fatih Sultan Mehmet. İkili aynı eğitimleri almış ve benzer yollardan geçmişlerdi. Ancak bir yanda ileride çağ açıp çağ kapatacak, İstanbul'u fethedecek, adını tarihe altın harflerle yazdıracak bir lider varken, diğer tarafta ise kan emici bir vampir olarak hatırlanacak, korku filmlerine konu olacak bir prens vardır. Ne olursa olsun Sultan Mehmet ve Vlad Tepeş dostluklarını pekiştirmiş ve ebediyen dost kalacaklarına söz vermişlerdi. Fakat Sultan Mehmet bir canavarla dost olduğunu nereden bilebilirdi ki? Ta ki Vlad Eflak'ın başına geçene kadar. Askeri ve politik yönden Osmanlı'da öğrendiği eğitimle gelişen Vlad, sessiz sakin, içinde atalarının kiniyle beraber Osmanlı'ya bilenmişti. Osmanlı bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'da fethettikten sonra artık tüm Avrupa'yı fethedebilecek bir güce ulaşmış durumdaydı. Ancak buna rağmen kinine ve öfkesine yenik düşen Vlad Dracula'nın Eflak'ta verdiği ilk emirlerden biri Osmanlı'ya yıllık vergi ödenmemesi olmuştu. Bu vergi geçmişte Osmanlı ile Eflak arasında barışı sağlamaktaydı. Osmanlı İmparatorluğu Vlad'ı ikaz etmek için birkaç elçisini Vlad'la görüşmeye göndermişti. Arşiv kaynaklarına göre Vlad'la görüşmeye gelen Osmanlı elçileri dini gelenekleri gereği başlarındaki sarıklarını çıkarmayı reddetmişlerdi. Vlad Tepeş de onlara dininize olan bağlılığınıza hayran kaldım diyerek başlarındaki sarıkları kafalarına çivilemiş ve bir daha ömrünüz boyunca çıkarmazsınız demişti. Vlad'ın bu hareketi bardağı taşıran son damla olmuştu. Fatih Sultan Mehmet bin dört yüz altmış iki yılında Eflak'a bir sefer düzenlemiş ve bölgeyi yeniden kontrol altına almıştı. Fakat iddialara göre Eflak'ın başkenti Targovişte'de korkunç bir manzara ile karşılaşmıştı. Fatih Sultan Mehmet'in gördüğü manzara Vlad'ın daha önce ele geçirdiği binlerce Osmanlı esirinin hepsinin kazığa geçirildiğiydi. Fatih'in geldiğini duyduğunda arkasına bile bakmadan kaçan ve ortadan kaybolan Vlad'ın bu acımasızlığı ve savaş ahlaksızlığı tüm Avrupa'da komik bir şekilde zafer olarak kullanılmıştı. Vlad Dracula'nın bu eylemleri bir zamanlar dost olduğu Fatih Sultan Mehmet'i çok kızdırmış olup artık kendisiyle dost değil düşman olmasına sebep olmuştur. Eflak'ı yeniden kontrol altına alan Fatih intikamını almakta gecikmedi. Transilvanya ormanlarında yakalanan Vlad Dracula'nın kellesi kesilerek İstanbul'a Fatih Sultan Mehmet'in huzuruna getirildi. Hatta Vlad'ın kellesinin bir kazığa geçirilerek tüm şehirde gezdirildiği de iddia edilmişti.
Perfect.